Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bağajı sökmüştüm, döşemelerini falan, cam işlemlerimiz olmuştu. Arka camı yaptırmıştım. Buna bağlı da söktüğüm her yerden dolayı yapılması gereken ne işlem varsa onları yapıyorum. Ee, şöyle bir şey daha var. Şöyle şase kablolarımız var. Arkaya gelip toplanan, onlarda da hafif kirlenmeler, oksitlenmeler gördüm. Onları bir söküp temizlemeye çalışacağım. Nasıl söküldüğünü göstermeye çalışacağım sizlere de. Öncelikle şurada cıvatalar var. Şu kısmı çıkaracağız ki şurada rahatlıkla çalışabilelim. Bu plastik döşemenin altında kalıyorlar. Oraları bir açalım öncelikle. Sonra bakalım alt kısmında neler var. Ayrıca da şurada iki tane tutan döşeme klipsleri var. Bir tane burada, bir tane de burada. Onları da çıkardım. Bunlar da deform olmuşlar zaten. Kırıldılar. Önemli değil. Değişecekler. Yenilerini takacağız. Şimdi şase kablolarımız şu şekilde. Gördüğünüz gibi paslanmalar falan var. Onun bakımlarını yapmaya çalışacağım. Bir sökelim yerlerinden anahtarla. Buna uygun anahtarım yok. Büyük boru anahtarıyla, İngiliz anahtarıyla açmaya çalışacağım. Söktüm şu anda. Gevşetebildim. Elimde şöyle bir anahtar da vardı. Bunu unutmuştum. on üç anahtarmış. Normalde şu büyük anahtarlarla, şu küçük kurbağacıkla uğraştım. Yağladım. Bayağı bir oksitlenmiş, kaynamış buraya. W D kırkla. Sonra çakmakla da epeyce bir ısıttım. Yani çakmağın gazı yarıya geldi diyebilirim. Bu arada çakmak da eridi. Neyse, o önemli değil. Şu anda gevşetebildim. Açıyorum, söküyorum. Mahvolmuş buralar. İyice söküp zımparalanıp temizlenip, hatta şu kabloların yeniden sarılması lazım. Eğer bulabilirsem şu altına bağlanan vidanın papuçtan yeniden bağlayıp güzelce yerine oturtup tam temas etmesini sağlayacağım. Diğer taraf kolay gevşedi. Burası zor oldu. Çünkü buraya sürekli su geldiği için ve elektrik de üzerinde olduğu için buranın şase attı. Bayağı bir kaynamış burası. Çok zor söküldü. Nihayetinde açabildim. Şimdi tamamen açıp bakalım durum nedir.
Evet, görüldüğü gibi epeyce bir paslanma var. Paslanmadan dolayı da tam şase alamıyor kablolar. Ve sıkıntı çıkıyor. İçeriden mesela kapıları açtığım zaman tepe lambaları böyle pırpır ederek, sönükleşerek yanıyor. Bazen tam yanıyor. Muhtemelen ıslanıyordur burası. Cam yaptırmadan önce ıslanıyordur, su alıyordur. Tam temas ediyordur. Su gittikten, kuruduktan sonra da tam temas edemediği için, tam şase alamadığı için sıkıntı çıkarıyor. Şimdi buraları temizleyip zımparalayıp toplamaya çalışacağım. Diğer tarafta da üç tane gelen bağlantı var. Bayağı bir şase toplanıyor burada. Burada çok sıkıntı görünmüyor ama yine de temizliğini yapacağım. Zımparalayacağım. Tozunu, pisliğini gidereceğim. Daha sağlıklı bir hale getirmeye çalışacağım. Aracın ön kısmında da şaseler falan var. Onlarla ilgili işlemler yapmıştım. Bir de bunlar varmış. Buralarda bir yerde olduğunu biliyordum fakat tamamen burayı sökünce karşılaştım. Böylelikle bunların da bakımlarını yapacağım. Şu papuçların zımparalamalarını yaptım. Parlattım tamamen. Şöyle izlerini zaten görüyorsunuz. İnce zımparayla. Kaç derece olduğu önemli değil. Önemli olan üzerindeki toz, tortu, pislik, paslanma, oksiti gidermek. Şimdi sıra burada. Buraya da bir işlem uygulayalım. İşlemi bitirdim, zımparaladım. Şöyle paslanmış kısmına da vidanın çok hafif bir W D kırk sıktım. Tamamına değil. Yağdan dolayı şaseyi kesmemek için. İşlemleri tamamladım. Dökülen pislikler falan var. Aracı yeniden zaten temizleyip çektireceğim. Cam değişimi sonrası temizlemiştim aracı. E, cam filmleri falan işlemleri olmuştu. Fakat bu çalışmalar esnasında yeniden kirlendi araç. Toparlayamadım da arka tarafları. E, dolayısıyla yeniden bir temizlik yapacağım zaten. Hazır açmışken de şuraları silip süpürüp temizliğini yapacağım. Şu fitille ilgili bir işlemim var. Fitille ilgili de boru aldım. Terazi hortumu dediğimiz aslında hortumdan. sekiz milimlik, içi sekiz, dış kalınlığı bir milim. İki tarafın kalınlığıyla beraber toplamda on milime tekabül ediyor. Yani bir santim civarı. Şu ezilmiş fitillerin içerisinden gezdirip altına da fitilin şöyle kaldırıp silikon çekeceğim. E, su girmesini fitillerden dolayı da kesmiş olacağım. Cam kısmını kestik. Suyu tamamen yalıtmış olacağız. Şuralarını da şöyle açıp temizleyeceğim. Buralar mahvolmuş sudan dolayı zaten zamanla. Bir kaporta ve boya istiyor aslında araç, fakat şu anda maalesef durum müsait değil bunun için.
Buraları söküp terazi hortumunu dolandıracağım içinden. Hortum gitmezse eğer içerisine biraz silikon sprey falan sıkıp kaymasını sağlayacağım. Rahatlıkla girsin diye. Ayrıca şöyle açık olan delinmiş yerler var. Oraları da bir şekilde kapatacağım. Silikonla falan destekleyerek toz falan girmesini engellemeye çalışacağım. Vaziyet şimdilik böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.